Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yine Koç Metalurji, Koton ve Lila Kağıt hisselerini yorumlayacağız. Koç Metalurji %1 artı, Koton %5 artı, Lila Kağıt ise %6 artıyla kapattı. Şöyle bir baktığımızda Koç Metalurji tarafına 3.6 milyon lot alıcılı, 3.1 milyon lot da satıcılı. 54 milyonluk bir işlem hacmi var. 1.1 milyon TL'lik de hacim yapmış. 54.8 milyon lot el değiştirmiş. Alanlar Bankof 1.3 milyon lot almış. Marbaş 950 bin lot, Akbank 191 bin lot. Satanlara bakalım. Info 1 milyon lot. Deniz 616, Alnus 481, İş Bankası 260 bin lot satmış. Takasta Deniz'in büyük lotu var 12,5 milyon. İş Bankası'nın 12.7, Alnus'un 8,5 milyon. Burada başka Vakıf'ın 13 milyon. Ziraat 15.7. Yani takas ufaktan dağılmaya başladı ama yine bireysel yatırımcıların olduğu kurumlarda çok büyük takasta lotlar var. Bir kere onu söyleyelim. Yani oradaki takastaki lotlar dağılmadan hisseyi kaldırmak birazcık zor olur. Ama şunu biliyoruz ki hissede patron hisseye birazcık sahip çıkmaya çalışıyor. Burada belli kademelere zaman zaman alım yazıyor. Hisseyi birazcık ayakta tutmaya çalışıyor ama ne kadar ayakta tutmaya çalışırsa çalışsın hisse halka arz fiyatının altında. Nitekim bugün de Koç Metalurji birazcık işte Altınay, Onur Yüksek Teknoloji gibi hisselere ayak uydurmaya çalıştı ve her ne kadar şöyle baktığımızda 20.80 fiyatını görmüş olsa da yine kapanışa doğru 19.92 20'nin altında kapattı. Hisse 20'nin altında kaldığı sürece şöyle önce bir 17.50 daha sonra 16-15'e doğru geri çekilme beklerim ben Koç Metalurji tarafında. Tabii ki bu bir hafta içerisinde olacak bir senaryo değil. Tabii ki uzun sürede bir gerçekleşecek bir senaryo olarak bakıyorum ben buna. Burada patron ciddi bir lot almadığı sürece, tahtaya halka arzdan kazandığı paranın bir miktarını koymadığı sürece Koç Metalurji'de hissede yön aşağı. Çünkü baktığımızda fiyat kazanç oranı burada hala da çok yüksek görünüyor. Yani 79 milyonluk bir kâra göre burada FK oranı 114. Tamam, FK'yı geçtik. Ama burada gelecek olan bilançonun önemi çok daha büyük. Ben o yüzden Koç Metalurji tarafında yani alım yapacaklar için mutlaka 16'nın altı, 15'ler çok iyi bir destek seviyeleri. Bir kere en buradaki birinci destek 17.50. 17.50'nin mutlaka altına sarkmasını beklesin yatırımcılar. 16-15 seviyesinde alım yapmak mantıklı olabilir. Tabii ki bu düşüş birazcık mesela 2-3 aylık bir süreye yayılması gerekiyor.
Burada hissenin artık takastaki lotlarının dağılıp artık bilançoyu fiyatlaması ve fiyatın da oturmuş olmasını mutlaka yatırımcıların beklemesi lazım. Burada eğer olumsuz bir bilanço, beklenenin altında bir bilanço, önceki yıllardan çok daha düşük bir bilanço gelmesi durumunda o zaman farklı senaryo işler burada. Şimdi Koton tarafına geçelim. Yaklaşık 6-7 gündür peş peşe düşüşlerden sonra bugün %5'lik bir ben bunlara söylemiştim aslında. Ara ara ölü kedi sıçrayışı yapacaktır demiştim. Koton'da nihayet onlardan biri de bugün oldu. Ölü kedi sıçrayışı yapıldı arkadaşlar. 25.88'e kadar da gitti. Ama fark ettiyseniz hem Koton hem de Lila Kağıt tarafında tavan olamıyor. Çünkü neden? Çünkü yön aşağıya. Takas toplu az bir gittiği zaman hemen toplu takastaki lotlar satılıyor. Bireysel yatırımcılar anında farklı kurumlardan o halka arz lotları mutlaka satılıyor. Şöyle bugün baktığımızda 430 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot satıcılı. Akbank 306 bin lot, Ziraat 218 bin lot almış. Satan İş Bankası 490 bin lot, Oyak 168 bin lot. Bakın satanlarda İş Bankası'na bakın 41.3 milyon lot var. Yani bunu halka arz istikrarı kapsamında alınan lotlar nasıl olacak, nasıl satılacak? Ben de çok merak ediyorum. Yapı Kredi 10 milyon. Peki alan taraftakilere bir bakalım. Ziraat 15 milyon lot var. Akbank 8 milyon. Ya buradaki lotlar gerçekten büyük lotlar. Bunların bu takastaki lotların diğer aracı kurumlara dağılmadığı sürece burada her zaman yön aşağı maalesef. Tabii ki Koton'da ben daha önceki söylediğim 20 TL fiyatını yine de yeniliyorum arkadaşlar. Ama Koton lila kağıda göre avantajı şu. Tabii ki sektör bazında karşılaştırmak her ne kadar yanlışsa FK oranı çok daha avantajlı bir yere geldi. Bakın 11.54 FK. Yani FK fiyat kazanç olarak daha iyi. Eğer Koton'da iyi bir ilk çeyrek bilanço ile beraber burada fark yaratabilir aslında. İyi bir ilk çeyrek bilanço. Önceki yıllardan çok iyi bir ilk çeyrek bilanço. Burada FK'yı eğer ki biraz özellikle de 8 seviyesine 9, 8 veya 7 seviyesine getirirse Koton'da çok farklı bir senaryo işler. O zaman tekrardan kartlar yeniden karılır. Burada çok daha makul, iskontolu bir hale gelmiş olur. Lila kağıda bakalım. Lila kağıtta da benim yine beklentim 25 liranın altı arkadaşlar. Yani burada aynı şekilde Koton gibi burada da bir ölü kedi sıçrayışı bugün oldu ama tavana gidemedi. Çünkü neden? Çünkü buradaki takastaki lotlar gerçekten hani birkaç tane kurumun alıp hisseyi yukarı götürmesini engelliyor. Burada da 1,5 milyon lot alıcılı, 742 bin lot satıcılı. QNB 546 bin lot almış. Satan kim? Garanti 285 bin lot almış. Bakın şimdi takasları gösteriyorum size. Garantide 11,5 milyon lot var. En çok satanların içerisinde. Vakıf yine satanların içerisinde 13 milyon lot var.
Burada başka ne var? İş Bankası 12,5 milyon lot var. Ve yatırımcıların, bireysel yatırımcıların büyük çoğunluğu da hala da halka arzdan aldıklarını satmamışlar. Çünkü zararda bekliyorlar. Onu da burada eklemek lazım. Zararda bekliyorlar. Ne zaman ki hisse birazcık kıpırdasa, hareket etse, ya tamam artık zararında da olsa bir miktar yükseldi satayım diyenler fazla olduğu için hissenin de önünde engel olmaya devam edecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.